Canik Muhtarlar Derneği olan genel kurulunda tek listeyle seçime giren mevcut Başkan Ahmet Genç yeniden seçildi. Canik Muhtarlar Derneği'nde gerçekleşen kongreye Başkan Osman Genç de katıldı. Muhtarların ve katılımcıların derneğin faaliyetleri konusunda bilgilendirildiği kongrede konuşan Başkan Genç, muhtarların halka en yakın insanlar olduğunun altını çizdi. Genç, halkımızla, muhtarlarımızla, meclis üyelerimizle, teşkilatımızla birlik ve beraberlik içerisinde bugün Canik'i Türkiye'nin gözbebeği olan bir ilçesi yaptık dedi. Canik'te vatandaşlar, muhtarlar ve sivil toplum kuruluşlarıyla bir aile olduklarına işaret eden Başkan Genç, bizim için muhtarlarımız her zaman önemli olmuştur. Onlar bizimle halkımız arasında çok değerli bir köprüdür dedi. Canik'te iyi bir ekip olduklarını ifade eden Genç, muhtarlarımızla birlikte çok daha güzel hizmetlere imza atacağımıza inanıyorum. Kongremiz derneğimize, ilçemize ve şehrimize hayırlı olsun diye konuştu. Konuşmaların ardından tek listeyle gidilen seçimde mevcut Başkan Ahmet Genç güven tazeledi.